Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Akrep Burcu inşallah iyisinizdir canım benim. Şifalı, sağlıklı bir gün diliyorum. Evet, bugün de biraz tabii kırgınlıklar var. Ben de kendime şöyle bir papatya çayı yaptım. İçinde ada çayı da var. Şifa isteyen herkese tabii ki acil şifalar diliyorum canım benim. Sağlık çok önemli. Dışında bir araba, yolculuğun var. Gidiyorsun istediğin yere. Yani bir takım şimdi arkada sorunları olan bir şeyler, yani bakar mısın, sırtında sorunları olan insan var. Ama şuradaki el birleşimi, el kavuşumu şahane. Bu iki insan bir de böyle şey balığı, yunus balığı, konuşkanlık, sevecenlik, muhabbet ortamı demek. İki kişi çok güzel bir birleşim sağlamış. Aşksal anlamda birliktelik başlamış. Tabii yine aşksal düşünmüyorsan bir güç birlikteliğinden söz edebiliriz. Kalpler birbirini anıyor şu an bir kişiyle. Şu an telepatik bağlar çok kuvvetli. Evet, şurada küçücük bir kaz, bakın şey yüzerek geliyor. Kısmetiniz geliyor. İnşallah kısmetiniz ayağınızın dibine gelip duruyor. Burada düşünceli bir yapısı olan Akrep Burcu var. Çok düşündüğünüz bir konu var. Ne yapacağını belki bilmiyorsun ama zamanla zamanla bu durumunda geçecek. Yani bir şeyleri karara bağlayacaksın. Bunu diyeyim. İşte yani bir de böyle bastonlu bir insan gibi de, yani bu ermiş gibi bir insan. Yani kul sıkışmayınca Hızır yetişmez derler ya. Zordaysan dardaysan inşallah yardımların inşallah geliyor canım benim. Böyle bir görüntü var. Ayağınızın dibinde bir ev çıktı. Bu evin bir takım sorunları var. Maddesel de olur, psikolojik bir zorlanmada, bir baskı da olur. Kurtuluyorsun inşallah. Ses gidiyor diyorlar. Çünkü ben herhalde şuradan hoparlör kısmını mı kapatıyorum elimle? Gitmesin aman. Evet. Bir kişiye yardım eli uzatıyorsun. Gönüllü yardımların var. Bak canım benim. Şimdi burada arabanın dış şeyi olur ya.
Demiri hani böyle işte kaporta mı derler, beyaz işte siyah böyle çıkar ya. Senin bir konuda hüsrana uğramışsın. Planların suya düşmüş, tamam mı? Yani gidecektin, gelecektin, yapacaktın işte bir oluşum desteklenmemiş. Ama burada ne var? Sen bu arabanın üstü böyle çıkmış ya, sen bunu kendin götürüyorsun artık. Tekerleğe mekerleğe ihtiyaç duymadan olayını alıp götürüyorsun. Bir takım işlerinin başına kendin geçiyorsun Akrep Burcu. Sen geçmeden burada o durum düzelmez. Sen bu işe el atmadan o durum düzelmez canım benim. Yine tabii arabanın üstünde böyle altında bir kalbin olması da düşündürücü. Demek ki kalpten istediğin yer başka bir yer. Demek ki oluşumlar yavaş yavaş geliyor demek. Burada da hasretini duyduğunuz birine sarılıyorsunuz. Burada da bakın gitmeye çalışan bir insan mı var? Yok, elinde bir şey var. Bak bir nar. Bu insan çekiyor, sen çekiyorsun. Bu insan çekiyor, sen çekiyorsun. Aslında yani istesen alırsın, istesen başka yönünü de kullanırsın ama kalp kırmak istemiyorsun belki. Ama yine de hani şunu, yani burada bir hakkım var demeye getiriyorsun olayı. Hani ister buradan hakkını al, ister alama. Sen bunun bilinçlendirilmesini karşı tarafa yapıyorsun. Yani bunu o şekilde bilinçlendiriyorsun. Yani benim burada hakkım var mı? Var. Ha, bunu bil, alıyorsan al, hakkım sende kalsın ama. Hafif bir dokunuşum var çünkü iki elinden asılmamışsın. Bu çok çekiyor onları. Gördün mü? Yani istesen başka şekilde de alırsın hakkını ama sen yani <laughs> gönül rızasıyla bir şeyleri yaptırmaya çalışıyorsun canım benim. Gönül rızasıyla yaptıramadığın şeyi de istemiyorsun. Evet, böyle. İşte bir yere demir atıyorsun artık. Uygun yeri kollayıp. Şurada tabii bir anne, bebeğiyle şefkatiyle duran bir anne figürü, doğurganlık figürü. İki bebeği altında korumuş, bir bebeği kucağında dıştan gelen etkilere karşı koruyor. Bu annesinin babasının korumacı içgüdüden bahseder. Yine şurada demir atmak var bak. Bu ilişkinin sabit kalması, evliliğinizin yolunda gitmesi için çabaların sonsuz. Yine demir atmak var ya, burada anne enerjisi olduğu için bolluk bereket enerjisi. Bir de işte annemin babamın duası derler ya, onun sayesinde demir attığın yerde bollaşan bir enerji var.
Git yavrum şurada hadi. Kusura bakmayın canlarım. Evet. Şimdi burada iş hayatında da olumlu gelişmelerin bekleyebileceğini söyleyebiliriz. Sen zorladıkça, sen ben burada kalacağım, burada yükseleceğim, burada yani umutla beklediğin bir terfi, yetkilerinizin genişlemesi, böyle bir şey bekliyorsun. İnşallah bu noktada bu anlama geliyor. Yine şöyle baktığın zaman araba gibi de tekerlekleri var. İş, kariyer, para demek. İşte iki insan yine bir taşın üzerinde bir takım sorunlardan sıyrılarak gelmişler buraya. Birleşmişler, kavuşmuşlar. Yani illa kavuşmuş deyince tabii sevgilin de olur, eşin de olur ama burada bu kavuşum demek olumlu şartlar neticesinde program, geliyorum canım, programlarınızın planlı şekilde gitmesi, bazı şartların da size uyması anlamını taşıyor. Evet canım, çocuk küçük olunca kusura bakmayın artık. O da sevmelik çıktı sonradan. Allah uzun ömür versin hepimizin çoluğuna çocuğuna. İnşallah ayağına taş değmesin çocukların. Hadi bakalım canlarım benim. Ne diyorduk? Burada zaten araba etkisi. Araba bir de hız kazanmak demek. Bak hızlanmak demek. Onu unutmayın canlarım. Yolculuk demek, haber demek, haber taşıyan biri demek, hızlanmak demek. Yani <clears throat> durgunluk dönemin bitiyor senin. Evet, enerjilerinizi konuştum Akrep Burcu. İnşallah canım güzel günler görün. Sağlık her şeyin başı. İnan para el kiri gelir gider. Onda olur, sende olur. Hiç can sıkıntısı yapmayın. Neden diyorum? Araba bir miktar durmuştu ya burada. Belki para kaybettin olabilir. Hayatta kaybetmek de var, kazanmak da var. Bu da benim küçük meleğimin lafıydı aslında. Her zaman bana öyle der. Benden de size gelsin. Öpüyorum. Hoşça kalın.